Efe hmm. Efe ah. Siyah Siyah Beyaz Beyaz En büyük Yok lan en büyük Beşiktaş diyeceksin beşik oğlum Dur dur bir dakika Bana bak bana Siyah Siyah Beyaz Beyaz En büyük beşik, Bak en büyük beşik deyince taş. ben Beşiktaş diyeceksin tamam mı tamam. Siyah. En... Siyah Siyah Beyaz Beyaz En büyük Beşiktaş Oğlum Beşiktaş bak en büyük beşik <laughs> Siyah Siyah Beyaz Beyaz En büyük Dümdor <laughs> büyük. Oğlum bak ben en büyük diyorum ya Ondan sonra sen en büyük Beşiktaş diyeceksin tamam mı? Tamam evet. Siyah Siyah Beyaz Beyaz En büyük En büyük Beşiktaş Aferin lan çak <laughs> Bir de öp bakayım beni Sarı Sarı En büyük Dümdor Bakabildik Orası Beşiktaş diyor Hadi sarı